Daiso'ya geldim. Bayağı bir ihtiyacım var. Şimdi alıyorum. Aldıkça bunları görüyorum. Bunları alıyorum. Daiso'dan geldim. Şimdi bayağı bir şey aldım. Bu kıyafetlerin, giysilerin nemini alıyor. Bunu askılık gibi asıyorsunuz. Burası full su oluyor. Bunu bayağıdır sürekli kullanıyorum. Her seferinde su oluyor. Bir önceki de full su olmuştu. İşte onu değiştirmek için yenisini aldım. Şöyle iki tane. Burası kum gibi hissettiriyor. Tam olarak ne bilmiyorum. Bu da kokuluk. Bakın bu da eskisi. Full su dolu. Şu neme bakın, neme. Ve bu sadece üç bin Kore wonu. O kokularda bin Kore wonu. Çok iyi. Şimdi bunu buradan kesip suyu boşaltıp çöpe atıyorum. Bacılar selamın, selamın aliko. Hem Instagram'a hem YouTube'a aynı anda video çekmek o kadar zor ki. Ben şimdi yazlıklarımı kaldırıyorum. Baharlık ve hafiften birazcık kışlıkları çıkartacağım. Çünkü anacığım bana kargo gönderdi. Baharlık kıyafetlerimi. İzlemediyseniz Instagram'dan izleyebilirsiniz. Onu Instagram'a deneyerek üstümde çektim. Şimdi valizi çıkardım. Yazlıklarımı aldım. Askılıları falan hepsini böyle. Cıbıldakları koyuyorum şimdi. Düzenliyorum. Düzenliyorum da çok zor. Yer kalacak inşallah. Sığacak inşallah. Şöyle bir oturayım. Koşuya çıkıyoruz. Çöpleri de atacağım. Sonra bir koşuya çıkacağım. Yarım saat kırk dakika. Guys öldüm. İkinci turum bitti. Koşarken çekemedim çünkü son nefesimi veriyordum. Ayaklarım tutmuyor. Gençler çok fenayım. kırk dakika koştum. üç set. Feriştem kaydı. Bugün zaten sabah yedide uyandım ders için falan. Yorgundum. Sonra cilt bakımı derken. Ah neyse güzel güzel. Manitin spor bağımlısı, sağlıklı yaşam manyağı olması güzel etkiliyor. Ay çok yoruldum. Herkes koşuyor. Burada koşmayan, spor yapmayanı ayıplıyorlar. Mükemmel. Gerçekten helal olsun. Yaşlısından çocuğuna, ergenine kadar koşuyorlar. Ben bir duş alayım ve lokum gömeyim. Spor sonrası. Bak sularımız da gelmiş. Bacı günü.
Kahvaltı diye tuzlu bir kraker aldım. Tuzlu bir şey istiyorum. Şurası fakülte kahverengi. Tuzlu bir şey istiyorum çünkü uyanır uyanmaz iki tane lokum attım ağzıma evden <laughs> çıkmadan. Sınıfın yerini değiştirmişler. Sosyal medya dersimle aynı sınıfta. Bundan sonra hemen sosyal medya dersim var. O yüzden çok iyi oldu. Selamun aleyküm bacılar. Yolun yanındayım, o yüzden ses olabilir. Şimdi arkadaşım Buket'le buluşacağız. Apgujeong'a geldik. Bacılar, şimdi bir tane mağazaya geldik. Burası vintage bir shop değil. Böyle yüksek high fashion markaların çok ucuz indirimli şekilde satıldığı bir yer. Bayağı uygun fiyat hem de. Gelebilirsiniz Kore'deyseniz. Şu ayakkabıya bayıldım. Şu terlik de çok güzel. Böyle bir yer. Ama Jacquemus'un çantalarını beğendim ben. Burada bir tek. Ve sadece iki yüz doksan yedi bin Kore wonu. Şimdi pizza yemeye geldik bacılar. Bu pizzacıya da bayağı ünlü altı kişi falan gelmiş. Orada imzası duruyor ama ben tanımıyorum. Dediğim gibi ben tanımıyorsam ünlü değildir. <laughs> Mekanı göstereyim. Şu içerisi fırın. Böyle bir yer. Biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Sokakta yürürken Singles Inferno Gwanhee ile karşılaştık. Yani ben adamla çarpışıyordum zaten az daha. Böyle bir bakıştık, anında tanıdım, çaktırmadık ama. Allah'ın red flag'i, yürüyen red flag. Hiç de yakışıklı bulmam zaten ben kendisini. O şekilde. Pizzanın büyüklüğü şaka mı? Bir dakika şöyle çek. <laughs> otuz iki bin won. Kafamız kadar gerçekten. Bacılar selam. Blender almaya geldim. Çünkü smoothie yapacağım artık, her gün smoothie'ye para vermekten bıktım. Coupang'da gördüğüm fiyatlar daha pahalıydı. O yüzden E-Mart'a geldim şimdi ama fiyatları unutmuşum sanırım. Burada mikser bölümü, blender. Şunlar çok büyük, gerek yok. Şunu alacağım büyük ihtimalle. Durun göstereyim size. Şu Tefal'inkini alacağım büyük ihtimalle. Aynen. En uygun fiyatlısı. Arka plan tanıdık geldi mi? Gelmiştir. Çünkü eski evimin oralara geldim ve çok duygulandım. Çok duygusalım. Neden geldiğimi anlatacağım. Ben Temu'dan pembe peruk söyledim. <laughs> Cadılar Bayramı için, çünkü My Little Pony olacağım. Ama sadece onu değil, pembe saçı denemek istiyorum. O yüzden sipariş ettim. Temu'dan ilk kez bir şey sipariş ettim bu arada. Çok ucuza sipariş ettim. Ama ve lakin ben adresim eski Ev adresim olarak kayıtlıymış ve değiştirmemişim. O yüzden buraya gelmiş. Aradığımda da hiçbir şekilde yardımcı olmadılar geri yeni evime getirmeleri falan hakkında. Dün oldu bu olay işte. O yüzden şimdi geldim ders sonrası aldım. Yani tabii ki de açılmamıştı hiçbir şekilde. Şöyle fit check yapayım. Ne içindekiler çalınmış. O yüzden rahattım zaten. Çünkü Kore yani arkadaşlar gerçekten güvenli gördüğünüz üzere. Başka bir arkadaşımın da başına gelmişti. Şimdi metroyla evime geçeceğim. Çok duygulandım. Yeni yeni yerler açılmış. Zaten Seoul National University'de okuyan bütün öğrencilerin evrensel deneyimidir arkadaşlar bu Gwanak-gu Seoul Venture Town istasyonu mahallesi. Herkes buradadır. Bütün öğrenciler burada one room'larda yaşar. Benim de hem ilk yurdum burada hem de ilk ev yurt sonrası. Böyle çok güvenli, küçücük, gerçekten çok güzel zamanlardı. Şimdi o turistlik hava geçti. Artık böyle lokal gibi oluyorsun ya. Hani o turistik şeyi de özlüyorsun. Havayı. O heyecanlım, hiçbir şey bilmiyordum. Hiç kimseyi tanımıyordum. Şimdi tanıdığım bir sürü insan var. Koreceyi öğrendim. Çok duygulandım. Dur, sus, konuşma. Konuşursak duygulanacağım. Gençler selam. Babam bir ay daha bekleyemedi gelmemi. Bir iki ay daha. O yüzden şimdi Incheon'a geldim efendim. Havalimanından bir durak ötedeyim. Havalimanına yakınım. Amcamın arkadaşı Seul'a gelmiş. O yüzden hoparlörü vereceğim. Babamın istediği, aylar öncesinde aldırdığı hoparlör. Şimdi otele geldim. Adam da şimdi başka bir yerdeymiş. Gelmesi bir saat sürecek. O yüzden ben bunu verip kaçacağım. Bıraktım şimdi. Allah'ım bu nasıl bir ayna dizaynıdır? Bacılar, Myeongdong'a geldik. Bir işimiz vardı. Ve kendimi yine geçen sene bu aylarda Kore'ye ilk geldiğim zaman yine ikinci günümde buraya gelmiştim. Aklıma o geldi ve hava yine böyle buz gibiydi. İki gün önce bir düştü eksi beşlere, bugün eksi on. Bacılar, iki bin yirmi beş yılımızın ilk karı yağıyor. İlk kar yağdı. Gerçekten bugün gösteriyordu zaten, birkaç kişi de paylaşmıştı. Bir baktım camdan dışarı, her yer bembeyaz olmuş. Şimdi çıkıyorum oynamaya. Biliyorsunuz karı çok severim. Pijama üstüme geçirdim yine kat kat. Eldivenlerimi de aldım. Let's go. <gasps> Parka gideceğim. Orada daha çok birikmiştir. Daha rahat oynarım. Şuna bakın. Aa, çok güzel. Şuraya bakın. Şaka mı? Ne? Aa, Allah'ım.
Bacıkolar şuna bakın. Dersten çıktım. Her yer bembeyaz. Şurada da büyük büyük kar topu yapmışlar. Şuna bakın. O kadar güzel ki. Dın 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 dın. Şimdi geldim Apgujeong'a. Okuldan buraya geçtim. otuz dakika sürdü direkt metroyla. Sadece bir altı yedi durak. Şimdi bir tane burada bir pop-up'a gideceğim. Orada bir çekim yapıp orayı ziyaret edeceğim. Birkaç hediyemi alacağım. Ardından da açım. Sushi yemeyi planlıyorum. Çünkü tek düzgün Amerikan tarzında sushi burada var. Diğer hepsi nigiri tarzında. Pirinç üstüne de çiğ balıklar. Bundan bahsettiğim bir Reels videom vardı zaten. Çok kötü. Yani Kore'de sushi'ye hasret kalacağımı düşünmezdim. Bak yan tarafta bir tane çift sokağın ortasında sarmaş dolaş öpüşüyor. Bu nedir ya? Ne alaka ya? Dört buçukta geri dersim var. Bugün son derslerimiz, haftaya sınav haftası ve üç aylık tatilimiz başlıyor. Türkiye biletimi aldım. Aralığın yirmi dördünde doğum günümden sonra gideceğim. Yılbaşına da orada ailemle gireceğim. Çok çok heyecanlıyım. Şükürler olsun, gider gitmez İskender yiyeceğim. Apgujeong'da bir kar sabahı arkadaşlar. Yine öğle saati. O yüzden çok yoğun değil. Millet işte çalışıyor. Tırnaklarımı yaptırdım. En sevdiğim tırnaklarımdan biri olabilir. Bu Y G'nin aktrislerini, oyuncularının şirketi değil mi K Plus? Orada mısınız? Geleyim. Apgujeong artık biliyorsunuzdur vloglarımdan. Böyle zengin kısmın olduğu yer. B T S üyesi Jungkook da eskiden burada yaşıyordu. Eski evi buralardaydı. Taşındı tabii. Karda çektiğim vloglarım aklıma geldi. Allah'ım, haftaya final var. Stresliyim. Yüksek notlar almam gerekiyor. Yüksek notlar alıp bursumu korumam gerekiyor. Bunun bana yaşattığı stres, sanırım hiç eğitim hayatım boyunca normal olamayacağım. Rahat geçiremeyeceğim. Şimdi luxury brandlerin, markaların olduğu sokağa geldim. Şurada Alo mağazası var. Hatırlıyorsanız Blackpink üyesi Jisoo ve B T S üyesi Jin açılımına gel- gelmişti mağazanın. Şöyle bizim gideceğimiz yer karşıda. Bacılar, bu sokak işte. O luxury sokak. Şurada Alo vardı, oraya girdim. Ee, pop-up işimi hallettikten sonra. Burada da işte Dosan Parkı var. Buranın meşhur Bruno Mars'la Rose burada yürüyüş yapıyordu. Abi benim, benim seviye şaka mı? Ben nasıl bunları böyle rahatlıkla konuşabiliyorum? Şaka mı? Kimlerle aynı yerde yaşıyorum? Niye? Her an ünlü görme ihtimalim çok yüksek ama niye görmüyorum mesela? Sokakta niye karşılaşmıyorum? Şimdi sushi yemeye gideceğiz. Çok açım, hiçbir şey yemedim. Kar yağınca da bir başka güzel be bu Kore. Bir başka güzel bir Seoul.
Hep kar yağınca, havalar soğuyunca aklıma ilk günlerim geldiği için. Aa. Şimdi sushiciye gidiyorum. Üçte kapanıyormuş, saat iki buçuk. Delireceğim. Hızlı hızlı yürüyorum o yüzden. Şimdi favori sushicimden aldım. Buraya geleceksiniz. Naver Map'te girişini başka şekilde gösteriyor. O ara sokağa girip yürümeniz gerekiyor ki böyle bir tabela göreceksiniz. Size küçük bir tip vereyim. Buranın çalışanı da çok tatlı adam. Poşet aldım çünkü mola saatleri yaklaşıyordu. Şimdi yiyecek bir yer bakacağım. Sahibi ve şefi çok havalı bir adam zaten. Mekan da öyle, fark ettiyseniz havalı böyle. Bohem. Adam da zaten çok iyi. Yani bir Koreli İngilizce biliyorsa zaten o adam kalitelidir. <laughs> Aşırı aşırı havalı. Şükür gelebildim. Sushi ve manzarama bakın. Her yer kar etrafımda.